Merhaba arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? İyisinizdir umarım inşallah. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin inşallah. Arkadaşlar bugün sizinle beyaz lahana e, sarması yapacağız inşallah. E, lahanalarımı ben yapraklarını ayırdım arkadaşlar böyle. Bu şekil ayırdım. Böyle bakın ayırdım. Bunları yıkadım. Şu an haşlamasını yapacağım arkadaşlar. Haşlaması için tencereme su aldım. Yani lahanama göre tencereme su aldım. İçerisine biraz tuz atacağım arkadaşlar. Hı, yeterli bu kadar tuz. Şuraya bırakayım. Hı. Arkadaşlar şimdi lahanalarımı şöyle tek tek mesela iç, suyumun içerisine atıyorum. Şöyle. iki, üç, üç, dört yaprak. Süzgecimi alayım. Evet arkadaşlar bunu böyle sıcak suyda birazcık yumuşatacağız arkadaşlar. Evet böyle bu şekil. Tersini çevireyim. Bu birazcık yumuşasın arkadaşlar. Daha sonra çıkartacağız. Ya Allah sana şükür ya Rabbi. Ben şöyle yapayım. Bunları boşaltayım arkadaşlarım.
Şuraya bırakalım da lazım şimdi bana. Evet arkadaşlar, lahanamı ben sıcak suydan alıyorum. Böyle. Bakın arkadaşlarım. Böyle. Ve ve arkadaşlar şimdi ben bunları soğuk suya tutacağım. İkinci partiyi atayım. O haşlanırken arkadaşlar burada ben lahanalarımı suda, sıcak suydan çıkarttığım lahanaları arkadaşlar böyle soğuk suya tutuyorum. Böyle ki kokusu olmasın diye, lahana kokusu kalmasın diye arkadaşlarım. Bu da size bir püf nokta. Lahanayı, beyaz lahanayı haşlarken, haşladıktan, su, sıcak suydan çıkarttıktan sonra arkadaşlar böyle soğuk suya tutuyorum. Ve o zaman lahana e, öyle bir çiğ kokusu kalmıyor arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi biraz eğdireyim de tam görün. Bakın arkadaşlar. Bu şekil suya tutuyorum arkadaşlar. Bu biraz soldurduğum lahanayı. Bu bir püf nokta arkadaşlar. Çok bekleyecek. Sıcak. Sıcak. Sıcak arkadaşlar, sıcak.
Ya Allah sana şükür ya Rabbi. Rabbim sana şükürler olsun. Evet arkadaşlar, ikinci partiyi de alıyorum. İkinci partim de şoklandı. Haşlandı. Şöyle. Tekrar bunu da soğuk suya tutacağım. Bir parti daha atayım arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, yine bunu da soğuk suya tutuyorum. Her sıcak suydan çıkarttığımı arkadaşlarım soğuk suydan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu e, bitireyim. Tekrar sizinle beraber devam ederiz. Arkadaşlar ben bitirdim. Haşlaması bitti. Şöyle yapraklarımı soğuttum ve böyle şuradan şöyle tutuyorum arkadaşlar. Bakın sap yerinden buradan. Buradan arkadaşlar şöyle tutuyorum. Ve böyle bu sapını böyle çıkartıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu böyle tutuyorum. Şuradan şöyle ikiye bölüyorum arkadaşlar ve böyle kesiyorum. Hazır. Hazır olmuş oluyor. Bakın böyle. Mesela böyle sapını çıkarttıktan sonra böyle. Hı. Hazırlıyorum. Hı. Bakın. Şu şekil. Hı. Evet arkadaşlar. Daha sonra görüşelim yine. Arkadaşlar iç harcımızı hazırlayalım şimdi. Böyle dört bardak, böyle klasik bardaktan dört bardak pirinç yıkadım. Süzdüm arkadaşlar iyice. Süzdüm. Ve iki baş, iki baş orta boy soğan arkadaşlar. Zeytinyağlı yapacağım için iki baş soğan arkadaşlar döktüm. Salça.
Domates salçası. Biraz toz biber arkadaşlar. Göz kararı. Ben göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir, bir çay kaşığı toz biber arkadaşlar. dört beş diş sarımsak doğramıştım arkadaşlar. Onu. Yarım bağ maydanoz arkadaşlar. Ee, nane. Nane kaşık. Nerede kaşık bilmiyorum ama. Neyse çay kaşığı, yemek kaşığından alalım. Arkadaşlar bir yemek kaşığı kuru nane. Hatta biraz daha. Çünkü zeytinyağlı olacağı için. Hı, nanemizi de aldık. Birazcık karabiber arkadaşlar. Şimdi birazcık nar ekşisi. Şöyle. Ne kadar diyeyim size. Böyle arkadaşlar bakın. Silme bir yemek kaşığı arkadaşlar. Silme. Nar ekşisi. Salçamızı da göz kararı yine. Şimdi ben şöyle iki yemek kaşığı ve üç yemek kaşığı arkadaşlar. üç yemek kaşığı da domates salçası ve zeytinyağı. Şöyle bir, iki, üç kepçe zeytinyağı arkadaşlar. Ben zeytinyağını bol seviyorum. dört kepçe olsun. dört çorba kepçesi zeytinyağı arkadaşlar. Nar ekşimiz. Evet, bunların hepsini koyduk. Şimdi bunu bir güzel harmanlayacağız arkadaşlar. İyice harmanlayacağız böyle. Birbirine yedireceğiz. Şunu ben... Arkadaşlar evet, her zamanki gibi yine bakın böyle yarısı şö- şöyle, bu tuzlu, bu tuzsuz. Tuzsuzu ayrı tencerede pişireceğim arkadaşlar. Tuzluyu ayrı tencerede. Şimdi Arkadaşlarım sarmamı ben sardım biraz, bakın böyle. Lahana sarmamı böyle sardım. Biraz da sizinle sarmak istiyorum. Tenceremin dibine şöyle bakın arkadaşlar, saplarından dizdim. Saplarından dizdim böyle. Şimdi bu sardıklarımı şöyle azar azar tencereme dizeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlarım. Hı. Bakın böyle arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar böyle kesmiştim yaprakları. Hazırladım. Böyle. Şimdi alıyorum şu kadarcık. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar. Bu şekil. Lahana sarmasını böyle yapıyorum ben arkadaşlar. Herkes farklı yapıyor. Ben de böyle. Bakın. Böyle.
Lambalar nerede?
Arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, bakın böyle sardık. Bu da bu da tuzlu arkadaşlar. Bir tencere tuzsuz, bir tencere tuzlu arkadaşlar. Böyle iki tencere. Benim budur halim. Böyle. Şimdi durdurayım bunu. Daha sonra tekrar. Arkadaşlar ben biber dolması yapmıştım, dolaba koymuşum. Bakın direkt şimdi aldım dolaptan arkadaşlar. Direkt ben suyun içerisine boşaltacağım. Soğuk suyun içerisine arkadaşlar. Şöyle. Direkt soğuk suyun içerisinde hemen çözdürüp hemen ocağa koyacağım. Arkadaşlar. Heh. Dolmaları böyle yapıyorum canlar. Bakın böyle hemen suyda birazcık çözülecek hemen. Bakın çözüldü bile. Bakın arkadaşlar çözüldü bile. Heh. Bakın çözüldü. Bunları da doldurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ağızlarına da şöyle lahana yapraklarından olan şeyi kapatıyorum arkadaşlar böyle. İnşallah Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Biber dolmalarımı da arkadaşlarım böyle hemen direkt dolaptan soğuk suya ve çözülüyor. Hemen çözülüyor. Bakın hemen çözüldü canlar. Yani iç harcının da arkadaşlarım tamamen size kalmış. İçinin baharatı, salçası, yağı size kalmış. Herkes nasıl yemek istiyorsa öyle.
Bakın arkadaşlarım böyle taze gibi, bakın nasıl yumuşacık oldu, bakın yumuşacık. Biber dolmalarım da böyle. Yazın vaktinde alıyorum. Dolabıma koyuyorum arkadaşlar. Kışında Rabbim böyle ağız tadıyla yemeği nasip etsin herkese canlar, herkese. Evet arkadaşlarım, benim videom çok uzadı. Şimdi bu biberleri de dolduracağım. Ondan sonra tenceremin üstüne e, sarmalarım böyle şöyle diyeyim arkadaşlar. Şöyle yüzüne yüzüne gelecek şekilde su koyacağım ve iki saat, iki buçuk, üç saate yakın kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Piştikten sonra yine görüşelim. Evet arkadaşlar, yemeğimize bakalım şimdi. Oo maşallah suyunu çekmiş. Evet şimdi taşı alalım üstünden, sıcak ama şöyle alayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Arkadaşlar bakın nasıl güzel. Diğerine de bakayım. Tuzsuz olana da bakayım. Evet, bu da suyunu çekmiş arkadaşlar. Bakın nasıl. Maşallah. Evet, bu da pişmek üzere. Bu da pişmek üzere arkadaşlar. Pişmiş sayılır bakın böyle. Şimdi biz buna ne yapacağız arkadaşlar? Buna şöyle, bu artık pişmiş. Hani son son deminde diyelim. Buna birazcık şöyle zeytinyağı, isterseniz de normal yağ da olabilir. Yani sıvı yağ şöyle. İsterseniz tereyağı olabilir. Biraz ondan. Biraz nane. Bir çay, bir buçuk çay kaşığı nane. Benim iki tencere koyacağım için arkadaşlar, e, nar ekşisi. Nar ekşisi. Şöyle. Bir fincan diyelim arkadaşlar. Bir fincan nar ekşisi diyelim. E, iki tencere benimki. Siz ona göre ayarlarsınız arkadaşlarım. Bunu güzelce çırpacağız şimdi. Şöyle.
Evet arkadaşlar bakın. Böyle çırptık. Bu da bir püf nokta arkadaşlar. Aslında biz e, mesela ben kendim sumak eşkili daha çok seviyorum. E, eşim sumak eşkili sevmiyor. Şunu, şunu şuraya bırakayım. Evet canlar bakın şimdi şöyle gezdireceğim. Şöyle üzerinden şöyle karışımı gezdirdim. Bakın arkadaşlar. Böyle. Bunun da üzerine gezdireyim. Şimdi arkadaşlar bu, bu tamamdır böyle aldık. Şöyle tenceremi bir şöyle bir yuvarlak bir döndüreyim. Şöyle karışsın. Birbirine çıksın suyu, tamamdır o da. Şunu da şöyle bir şey yapayım. Tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi bu ekşiyi içerisine çekinceye kadar da çok kısık ateşte kalacak. Ondan sonra hazırdır yemeğimiz. Bakın. Bu ekşiyi kısık ateşte canlar içerisine çekecek. Kapatayım şöyle kısık. Kapatayım kapaklarını. Kapattım arkadaşlar. Evet, sunumda da yine görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, sarmamın sonucu bu. Finali budur arkadaşlar. Dumanı üstünde daha bakın. Bakın arkadaşlarım. <clears throat> Arkadaşlar ben marul salatası yaptım. Sade bir salata yaptım. Sizin tercihinize göre nasıl isterseniz, ne isterseniz onu yaparsınız arkadaşlar. Bakın böyle. <coughs> Evet, şimdi test yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl pişmiş. Bakın. Evet, bakın arkadaşlarım. Hı. Bakın lokum gibi olmuş. Lokum gibi olmuş arkadaşlar, bakın. Evet bakın diğerini de keseyim, böleyim. Bakın.
Evet arkadaşlar bakın. Yani ben böyle yapıyorum canlar. Sizler nasıl yapıyorsanız herkes farklı farklı yapıyordur arkadaşlarım. O yüzden hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Göz hakkınız vardır. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın diyorum. Videomu beğenip güzel yorumlarınızı, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bana destek olursanız sevinirim. Biz hep beraber büyüyeceğiz inşallah arkadaşlarım. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah diyorum.